Merhaba arkadaşlar. Bugün Roblox videosu çekiyoruz Brookhaven. Kardeşimi almaya gideceğim şimdi.
Ben daha avatarımı yapmadım. Bu arada abimin avatarını ben yaptım.
O zaman ben geleceğim. Arkadaşlar bunu kardeşim yaptı.
2 dakika.
Güzel olmuşsa beğeni atın. Arkadaşlar bir de benim şeylerim anca 2 beğeni, 3 beğeni, 4 beğeni falan oluyor. Yani bir tane videom çok güzel 84 tane beğeni almış. İyi o. Ya ben size sadece ya 50 ya da 20 like istiyorum yani, o fazla değil. 20 verin yani.
Ben avatarımı abartı bir şey yapmadım. Öylesine 2 dakikalık hemen bir şey yaptım.
Bekle geliyor. Of, kasmaya başladı şey yüzünden.
Benimki hiç kasmayacak. Kulaklardan seçelim.
Hemen gidelim kardeşimi alalım.
Gel.
Sen misin? Gel. Evet.
Gel geldim.
Ne yapak?
Bence eve bence kasa patlatalım. Bu arada bence avatarım güzel yalnız.
Hello gel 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 gel. Doğru söylüyorum, ben evimi bir yok edeyim.
Avatarım güzel bence.
Bir dakika ben şu koşmayı bir kapatayım ya.
Ben troll yapmak için hep bu avatarı yapıyordum. Trollerde. Aa, bir şey unuttum. Onu ekleyince noob oluyordu ya. 2 dakikalık bir şey versene bir.
Arkadaşlar bir dakika videoyu duraklatayım.
Aslında.
Arkadaşlar kardeşim bir de bunu yaptı. Bu gövdeyi yaptı. Şimdi arkadaşlar
Ana.
çuvala.
İlk önce kendimi küçük yapmam lazım.
Sonra ne alakası var?
Bu arada siz de böyle kasa çalabilirsiniz. Kendinizi küçük yapıyorsunuz.
Arkadaşlar kendinizi küçülmezseniz yapamazsınız.
Ve çuvalla bombanızı alıyorsunuz.
Arkadaşlar evet ben uçar. Hatta dur.
Sen aldın mı çuvalla bomba?
Evet.
Sen koşmayı aç, hızlı koşalım.
Ben direkt no 2 12'ye geldim. Aha şuraya uçalım bir. Arkadaşlar ben bu evin kasasını biliyorum. Açıl. Aha.
Ben de biliyorum. Ama unutmuş da olabilirim. Ama evin sahipleri burada.
Ne oldu?
Evden çıkma. Onu 12'ye bir daha ışınlan. Ha, otel yapmışlar.
Bana ne? Hayır bana ne?
Şansın o zaman. Alamadım. Aldın mı? O sahte kasa burada sahte kasa koymuşlar. Birisi merhaba soru işareti. Bu evin sahibinin avatarı yok galiba. <laughs>
Evet.
Ben
Kaç kaç kaç. Bir parayı aldım. <laughs>
Sahibinin avatarının kasası yok. Bu evin kasasını bulamıyorum ben.
Arkadaşlar ben de bu evin kasasını bulamıyorum. Niyeyse.
Kurban seçelim. Kurban verene.
No 13.
Evet,
13'e gittim ben. Aha.
Zeyno.
Kesin bununkini de buluruz. 3.
Genelde evlerin üst katında olur kasalar.
Evet, bir giysi yerlerinin orada. Ben bu arabada ev mi?
Oha.
Ananı kapatı
Ne oluyor o yatakta?
Evdeyiz, haberi yok. Ha, buldum.
Ben patlatayım bu sefer. Ver paraları ben alayım.
Ben de almış gibi yapayım.
Ya böyle işiden ışınlanabilirsin.
Koş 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 koş.
Niye o kadar uğraşıyorsun? Bağlanırsın sonra.
Ya.
Valla. Işınlan.
15, 16, 7, 18.
Kurban 18. Şu paralarımızı toplayayım. Üçlü çok saçma. Üçten fazla eşya alamamamız.
Evet ya.
Bu arada az önce girdiğimiz evde ne oluyordu? Bana bir söyleyin onu.
Adam yatıyordu. Yatmıyor muydu?
O ne biçim yatmaydı? Ya şurada ateşi yok da evi de yansın.
Yaksana.
Yakamıyorum. Yetkim yok.
Koydum. Hadi gel.
Şunu.
Kurban seçelim.
22.
22, 22 kurban.
Ha, 22 yok.
22 23'e gel. 23'ün alt katında da olabilir kasası. Çünkü
Alt katı var mı? Aha, kapı açık.
kapı açık ama biz küçük olduğumuz için girmemiz zor. İlk önce bir alt kata bakalım. Ben de alt kattaydım.
Ben de üst kata bak. Evin sana mesaj attı kesin.
Yok kanka. Bu evde aşırı çok gizem var.
Evet ya.
Üst katta kasa. Nerede bu kasa?
En üst katta da yok.
Hep bu evin kasası gizli. Burada bir şey daha var.
Ben giysi yerine gideceğim de giysi yerleri nerede var? Böyle. Giysi yeri.
Ya alt kata gel. Alt katta burada bu evde alt katta bir sürü gizem var.
Geldim mi? Işığı açar mısın? Ha, ışığı açsana.
Nasıl?
Üstüne bas aç.
Yetkim yok.
Niye hiçbir şey yetkimiz yok?
Bizim evimiz değil. Bence bu evden çıkalım.
Dur. Bir daha bir üst kata bakalım.
Üst kata hiç bakmadım.
Üst katta da bir şey yok. Gel buradan çıkalım. Hadi 35'li bir ev olsun. Var. Yokmuş.
33'te kurban seçeceğiz. Biz niye sandıklarımızı bir daha çalmıyorduk? 14'e gel. Evin sahibi evin kapısının önünde.
Arkadaşlar ben videoyu bitiriyorum. Hepinize görüşmek dileğiyle. Bye. Bir dakika. Bay bay.